Son maçı tamamlandı. Fair play çerçevesinde oynanan karşılaşmada gülen taraf Dortmund oldu. Karşımızda Erhan ve Osman Sarıdoğan var. İkisi de aynı soyada, soyada sahip. Öncelikle hoş geldiniz. Ya gayet iyi bir oyundu aslında iki takım içinde. Sonradan maç koptu diyebiliriz ama fair play çerçevesinde aslında maç nasıl oynanır bütün takımlara göstermiş oldunuz. İkinci, ikinize de tebrik ediyorum bu konu hakkında. Kaptanlar özellikle. Ee, ilk önce kazanan taraftan başlayalım. Erhan, ne düşünüyorsun maç hakkında?
Maç iyiydi. Rakibin ayağına sağlık. Sağ olsun kırmadılar. Maç yapalım dedik. E, hemen e, kabul ettiler yani. E, ar- maç zevkliydi. Yani fair play ile geçme. Eksik oyuncuları vardı. Yani sakatlandılar. Sakatlanınca ben de çıkmak zorunda kaldım. Hani e, rahat beşe beş maç olsun diye. Rakibin ayağına sağlık. Teşekkür ediyorum. Her şey için. Herkese başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz kıymetli yorumlarınız için. Osman, sen ne düşünüyorsun maç hakkında? Çok eksiğiniz vardı bugün.
Valla e, Erhan kardeşimi kırmadım. Maç yapalım dedi. Eksiklerimize rağmen çıkalım oynayalım dedik. Oynadık. Keza bugün bir tane daha sakat verdik. Sergen arkadaşımız sakatlandı. Erhan'a bu konuda çok teşekkür ediyorum. E, bir kişi eksik olmamıza rağmen kendisi fair play örneği göstererek yani sahalarda görülmeyecek bir şey yaptı. Kendisi gönüllü olaraktan ayrıldı. Maçı beşe beş devam etmek zorunda kaldık. Yorulduk. Tebrik ediyorum kendilerinde. E, bundan sonraki maçlarda da başarılar diliyorum kendisine.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Artı bir parantez söylemek istiyorum anekdot olaraktan. Ee, gerçekten bugünkü oynadığımız maç playoff maçları gibi oldu. Ee, bizi favori olarak görmeyen takımlar var. Yani bu şekilde Erhan da biliyor.
Evet doğru.
Ee, <laughs> e, yani bizim ismimiz geçmediği takımlar vardı.
Onu unuttum demeyi.
O takımlarla da playoff'ta görüşeceğiz diyorum.
İnşallah.
Herkese başarılar diliyorum.
Hadi tekrar başarılar.
Teşekkür ederiz.
Ayağa sağlık.
İki kaptanı tebrik ederiz bu centilmence oyun için. İyi akşamlar.